Arkadaşlar ben PastaMEN, bugün Hide Online'la devam ediyoruz. Minecraft videosunda devam gelecek. Ablamla oynuyoruz. Bu arada belirteyim. Yanımda o da. Şu an saklandım. Emojim çıkıyor, görmüyorsun şu an. Gerçekten hala görmüyor musun?
Yok.
Kaç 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 kaç. Hayır. Yürüyüşüne girdim. Wow. Vay. Öldüm.
<laughs>
Kazandım. Şimdi ben şeyim, sen şahsın. Neredesin bakayım? 7 saniye, 6, 5 saniye var bak yukarıda. Saklan çabuk bir yere.
Aa, Eren, dur saklanmadım.
Abi uygun yerlere girmen lazım yoksa bulurum seni.
Dur saklanmadım.
Bence gelirim.
Gelme.
Hemen bakalım şuralara. Neredeymiş bu? İyi saklanmış. Nerede bu ya? Nereye saklandın kardeşim? Yes. Çok fazla sabit kaldı. Şimdi bulacağım onu. Gel bakalım buralara. Neredesin? Depoda da yok.
Ben nasıl çıkılacağını bilmiyorum ki bunun içinden.
Başka eşyaya dönüşeceğim ben.
Aha.
Orada kupa gibi bir şey var. Basıyorsun bir yere tutup o eşyaya dönüşürsün. Şuralara falan bakalım. Önce bilgisayar odalarına falan. Da yok.
Gördü.
Hayır. Nereden göreyim? Büyük ihtimalle yenileceğim. Sen neredesin? Ben senin odanı bile bulamadım daha. Hangi odadasın? Burası depo muydu? Evet. Burası neymiş? Aha, emoji çıktı.
Hmm.
Buraya. Vur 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 vur. Buraya. Nereye gittin? Ha. PastaMEN öldü.
Biz ikimiz mi oynuyoruz?
Evet, ne güzel. PastaMEN, PastaMEN öldürdü. Harika. Yine mi sen şahsın?
Hı hı.
Devam mı ediyor? Lan diğer kız da var. Değil mi ya? Coşuyordum. Sen Suri kız gelmişti.
Hı hı.
Nerede? Nerede bu ya?
Hı hı.
Tamam, o odayı arıyorum şu an. Gel bakalım. Bu mu?
Buldum. Gel buraya. Ha, kaçırdım. Buraya mı girdi?
Hadi az kaldı.
Bulamayacağım. Neredesin? Nerede? Bu şarkıyı kim söylüyor ya? Kazandı. Aha bak buradaymış. Aa, şimdi eşya mıyım? Evet, şarkı. Süper.
Ben saklanamadım ki güzel.
Oy. Ben duramadım. Aa. Nere? Oo. Koltuk yürüyor. Hiç kapalı alan gelmiş. Yürüyen bir koltuk. Gel. Ne ara ya? Burada tek niye ben tek siz ikiniz oluyorsunuz?
Bu alakası.
O Feyza'dan kostümünden böyle iyi oynadı. Hı. Ha, başladı. Evet. 7, 6. 5, 4, 2, 1. Tamam. Açıldı. Arkadaşlar bu arada Minecraft maceralarının devamı gelecek. De harita mı değişmiş? Arkadaşlar merak etmeyin. Ya uzun zamandır video çekemedim. Kusura bakmayın. Aha. Nereden geliyor ses? Ya burası niye bu kadar küçük? Aşırı küçük burası. Aha. Burada birisi var. Öldürdüm. Hiç belli olmuyor aynen.
Ya.
Kardeşim oraya girilir mi?
Çıkmıyor ama 2 saat ne istiyor?
Ya neye dönüşebilirsin oradan başka, kaçma çalış.
Kaçımıyor, sıkıştı.
Lan bu ne ara doğdu yine? Hamburger gel lan buraya. Sen de yeniden doğdun.
Yok.
Galiba. Ya bunu ben öldürmüştüm. Nereye gitti bu?
Tuvalette.
Ne? Aha gel. Bana bir tane arkadaş gelse güzel. Ha. Ya bu çok küçük. Gel şuraya.
Ben başka eşyaya dönüşemiyorum.
Nerede? Bir türlü bulamadım yine ya.
Hı.
Oraya nasıl çıktı? Bir de bana gülen yüz atıyor. Nerede bu?
Tavana bak tavana.
Bu çok küçük bu. Nereye gitti?
Koşuyor.
Koysun bakalım nereye kadar gidebilecek.
Oyun odasında.
Ha. Burada mı? Hayır. Burada mı? Oğlum nerede o? Ha, en büyük.
Dolaba dönüştü dolaba. Koş.
Hayır, son 8 saniye, hayır.
Hadi vur.
Oy gibi. Nerede bu? Oh. Gel. Oy. İçimden geçti. Acemi. Aha, eşyayım, süper.
Evet, sen gittin ya.
Bu oyunu hiç güzel oynayamıyorum ya. Gerçekten çok botum. Abi kaç lira? Alabilir miyim? Hemen koşalım bakalım ne var. Oyun odasında hiç kimse yok. Arkadaşlar bu arada bu oyunda siz de arkadaşlarınız oynayabilirsiniz derken o.
Ya gördün mü beni?
Çok kıpırdadın.
Ben bu oyunu oynayamıyorum.
Uf, diğerki neredeymiş? Hemencik. Bu da değilmiş. Burada da değilmiş. Ya da ikisi aynı yermiş ya.
Bak bu çok güzel oynuyor. Çünkü küçük bir şeye dönüşüyor kaçarken.
Ben dönüşemiyorum.
Gördün mü bundaki zeki? Nerede bu? Ha. Gel bakayım nerede? Ha gel. Ya kardeşim sen flash mısın? Bu pasat mısın oğlum? Aha. Bam bara bam bam.
Kapat.
Arkadaşlar bu videonun bugünlük sonuna gelmedik. Öyle sandım. Hepinizi seviyorum bu arada. Gerçekten pardon. Büyük bir hata yaşadım az önce. Şu an ablam yerime bakmasa güzel olurdu. Hemen yanımda oynadığı için. Yerime bakıyor mübarek. Bak bakmasana. Gerçekten çok sinir olmaya başladım ha. Ha şimdi bul bakayım. Bulabilirsen bul. Şimdi bulabilirsen bul bakayım. Sessiz ol. Nasıl? Gittim ablamın yanına arkadaşlar. Gerçekten böyle olmayacak. Arıyorsun değil mi beni? <laughs> Sessiz kalma süren bitiyor. Mesaj da atarım öyle. Oo bu video uzun oluyor abla. 11 dakika. Güzel. Tam bir 15 dakika oynarız. 15 dakika güzel bir video. Gerçekten. Hayır. Bulamaz şu an ama. Hiç kimse yerimi bilmiyor çünkü. Sen görmedi mi? Çok yakınımdasın şu an. Ay. Dibime kadar girdi. Hayır. Oh. Bak zıplıyorum. Keşke zıplamasaydım sana. İşte kardeş sevgisi abi, gördüm senin için ne yaptım. Kapalı kapalı. Aman da ben niye tek...
Aa, bir kişi daha geldi.
Aferin.
Bizden.
O da mı sizden? Ama harbi bana yazık oluyor. Ben öldüm. Aa benim arkadaşım var. Aferin arkadaşım.
Aa, bir sürü kişi oldu.
Ne güzel. Allah korusun ismi. Aferin. Hadi bakalım. Saklanmaya devam et. Bunun kazananı biz olacağız. Ben mal mal oynadığım için, hiç güzel oynayamadığım için öldüm. Şu an yanından geçtiler. Aferin. Şu an yanındalar senin.
Nerede be?
Siz 3 kişisiniz, biz 2 kişiyiz.
6-7 kişi geldi az önce. Ne biliyorum. Nerede bu ya?
Yine ses geliyor.
Nereden geldiğini nereden bileyim? Hadi
Buldu. Yine bu kazandı. Son turlarımızı oynuyoruz artık.
bazı yerlerini kırparsın.
Tamam.
Nasıl başlayacağım?
Başladık. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? Biz 4 kişiyiz. Evet arkaya. Allah korusun da bizden. Yes, Allah korusun bir şey. Harita değişti. Gidelim. Kimde? Aa buldum. Kapı kapandı. Açın. Nereye gitti bu? Yukarılara bakayım. Şuradan çık. Ha. Öldürdüm. Abi bir kişi daha buldum. Gel lan buraya.
Sıkıştım.
Ya sen misin bu domuz? Oo, bir sürü kişi geldi. Gel buraya. Ben öldürdüm. Gel lan buraya. Aferin. Hepsini öldürenlerin isminde ben varım. Fark ettin mi?
Ben sana takım arkadaşlarımı gösteriyorum öldük diye. Sen bana yapıyorsun.
Şu tuvalete ben bakayım.
Bulamıyorsunuz, bulamıyorsunuz.
Neredesin? Sen nerededir? Aha. Kapı açıl.
Adam nasıl bir eşyaya dönüş yapıyor?
Orada kupa var, fark et.
Ben göremiyorum.
Sen yanlışlıkla benim kafama şey attın. Bak bu domuz. Adam. Aha. Lan içecek kutusu.
O benim.
İçecek kutusu.
O çok iyi oynuyor.
Koyuna dönüştürdü arkadaşımı. Bir tanesini. Al bomba. Nerede lan bu? Ha buldum. Lan. Lan tavuğa dönüştüm. Aha tavuğa dönüştürdü beni ya. Buralardasın diyorum.
Adam çok iyi oynuyor.
Nerede? Aha. Sen yukarı çık. Buldular bir sesi baba.
Nasıl görmüyor?
Ben mi?
Hı hı.
Bu adam kapısının arkasına arasına sıkışıyor. Bu nasıl bir oynayış?
Of. Bizim dalga geçiyor. Öldü mü?
Hı hı.
Yes. Hunters'lar kazandı. Ama şaka olarak geldim.
Şimdi sizi bitiriyoruz.
İki telefon, bir servis. Burası Esenyurt farklı gelebilir. İçerisinden
4 kişi.
evet olabilir. Biz öyledik abi. Süper iyiyiz. Oyun çok güzel sarıyor.
Ben ölebilir miyim böyleyken?
Bilmiyorum.
Aha adam.
Arkadaşlar Minecraft şeylerinin devamı gelecek. İkinci bölümde maden yapacağım. Elmas falan bulamayacağım kesin ama neyse.
Bir takım arkadaşım öldü.
<gasps> Gerçekten mi? Öldü. Arkadaşımı gördüm.
Heh.
Bir tek ben mi kaldım?
Bilmiyorum. Burada biri var.
Koyun yaptım.
Sensin. Ben ölebiliyor muyum böyleyken? Hadi ya. Tavuğun orada biri var. Tavuk oldum.
Ben çevirdim.
Nasıl yapıyor?
Özel güç.
Şunu vurun şunu.
Kaç. Ana.
Tamam.
Sizin takım aşırı güçlü bu arada. Haydi arkadaşlar yapacağız. Aa, biz iki kişi kalmışız. Lan kız. Hadi yaparız. Ateş etme düşere. Vereyim bak. Aa, buldum. Aferin. Sesi kapatıyor bir de ya. Seyirini duracağım Allah.
Açıl kapı. Koyun oldum ben. Hayır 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 hayır. Ya bak kardeşim. Bari tavuk yapsaydın.
Aha.
Ben de şunu öldürmeye çalışıyorum da bu ikinci kez nasıl doğdu o? Bu oyuna para yatırıyor herhalde de o yüzden doğdu. Ya da flash açtı şu an. Öldürdük.
O da öldü.
Kim kaldı?
Ben de flash yaptım kendime. Bir kişi kaldı. İki kişi kaldı. Ya iki kişi var.
Neredesin? Video 20 dakika oldu.
Ne olacak?
Zor yüklenecek de video, o yüzden dedim. Bayağı zor olacak. Ellerim terledi. Nerede bu ya? Aha gördüm. Şu domuz.
Bir kişi kaldı.
Aha buldum. Ha, gel lan buraya. Bunu ateş edilmiyor ki. Flash lan bu. Etrafa da bakılmıyor böyleyken. Aha, neredesin? Şimdi yuvarlanıp kaçtı ama. Sprite. Nerelerdesin? Nerelerdesin? Oy. Kazandınız.
Tamam şimdi kapatabilirsin.
Son bu.
Hı.
Son turumuz arkadaşlar bu arada. Burada ben bulamayacağınız.
Gerisi gelecekti.
Yani devamı gelir ha bunun. Çok güzel sardı.
Yok diyorum hemen ya.
Abla ben daha eşya seçiyordum ya. O kadar kötü oynadım. <laughs> Gerçekten mi? Çok botum daha. Yeni başladım oyuna. Meyve suyu olunca vurmak çok zor değil mi?
Daha uçuyor. Balon oldu.
Abla kafan güzel oldu.
Ne?
Etrafa baka baka öldürmeye çalışırken. Ya orada adam gördü hala, ne yapıyorsun ya? Kazandınız. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar da hepinizi seviyorum. Bye bye.